Merhaba arkadaşlar, şimdi size engellenmiş sitelere girmeyi göstereceğim. Mesela Mediafire bir şey falan indirmek için biliyorsunuzdur çoğunuz zaten. Bakın bunu da engellemişler. Engellendiği gün zaten girdim ben, direkt gördüm. Şimdi böyle engellenmiş sitelere girmeyi göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi giremiyorum siteye. Böyle bir şeyler çıkıyor. Şimdi bu siteye nasıl gireriz? Bunu girebilmek için şöyle yazıyoruz. Zenmate.com adresine gidiyoruz arkadaşlar. Bu IP'nizi değiştiriyor ve Türkiye'deki engellenmiş sitelere girebilmenizi sağlıyor. Şimdi hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera, Apple, Android. Bunlardan istediğinizi seçerseniz hangisini kullandığınıza göre tabi. Ben Google Chrome'u seçiyorum. Bakın burada bu geliyor. Ekle diyoruz arkadaşlar. Ve şuraya geliyor. Veya şu M'nin yanına geliyor ya da eklentilere geliyor. Bakın Chrome'a ekleniyor yazıyor. Eklenmiş olması lazım onun. Uzantısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Chrome'a eklendi diyor. Üstüne tıklıyoruz. Hoş geldiniz falan diyor. Şimdi buraya e-posta yazıyorsunuz. Rastgele sallasanız olur. Hiçbir şey falan gelmiyor. Mesela ben adımı soyadımı yazdım. Sonra rastgele bir şey yazayım. 53 denk geldi rastgele bastığımda. @hotmail.com. Sonra get secret now diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şifre geliyor. Tekrar yapacak olursanız aynı e-postayı yazabiliyorsunuz. Giriş yapacağınızda mesela yazıyorsunuz. Ama bu şifreyi de yazmanız gerekiyor. Cihange yazıyor arkadaşlar buradan. Buna tıklayıp değiştirebilirsiniz. İstediğiniz şifreyi yazabilirsiniz. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım ben şifreyi. Submit diyoruz. Ve tamamdır, oldu. Şimdi ise deneyelim tekrar girmeyi. Mediafire.com. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi açıyor. Böyle engellenmiş tek Mediafire değil, başka sitelere falan da girebiliyoruz. Bir de arkadaşlar bunun dışında tavsiye ettiğim bir eklenti var. Site Advisor diye bir şey. Şu Site Advisor. Bunu bence indirin. Mesela gireceğiniz zaman sitelerin yanında işaretler çıkıyor. Mesela yazalım.
Mesela ne yazalım? Mediafire'dan geldi. Google'da medyayı arayalım. Caps Lock'a bastım yanlışlıkla. WW'dan öncesini sileyim mesela. Şimdi arayalım. Arkadaşlar bu arada şimdi bu indirdiğimiz ZenMate var ya, bunu ayarlayabiliyoruz. Mesela şimdi neredeydi? Burada yazıyor. Change Location yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Hangi ülkeyi istiyorsanız onu seçin. Şu anda Switzerland yani İrlanda, Almanya, Amerika, ay pardon Amerika değil İngiltere, Çin, Amerika. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Hepsi giriyor sitelere. İstediğinizi seçin. Şu an mesela şu anda Switzerland diyor. IP'mi sorayım. Bakalım nerede oturuyorum gözüküyor. IP'niz bazen değişmeyebilir. Değişmese bile yine de sitelere giriyor. Bakın arkadaşlar. IP adresi ve bağlantı. Bu sitede nerede olduğumuz gözükmüyor galiba. Ne girelim? Bazı sitelerde hangi ülke olduğunu bayrağı falan çıkıyor. IP numarama girelim. Arkadaşlar site adresör bu şeylerin çıkmasını sağlıyor. Eğer kırmızı renkse ve çarpı varsa o site virüslü demektir, girmeyin demektir. Site adresörü de bu yüzden tavsiye ederim. Soru işareti ise daha bakılmamış siteler. Hatta bu ülke hangi ülkeye ait olduğu bilmiyorum. Eşittir ben şu anda dünyada değilim. <laughs> Evet, böyle yapıp engellenmiş sitelere girebilirsiniz Türkiye'deki. Mesela başka bir site deneyelim. Noip.com. Normalde buna da girilmiyor Türkiye'de. Tabii ben ZenMate'yi şu an kullandığım için arkadaşlar giriyor. Eğer ZenMate'yi kapatmak isterseniz şu yeşil kalkanın üstüne tıklıyorsunuz. Şuradaki on'u off yapıyoruz, kapanıyor. Şimdi tekrar yenileyelim sayfaya, bakalım girebileceğiz mi? Evet, buraya yapıştırıp gideyim. Şimdi ise açamaz siteyi. Türkiye'de engellenik olduğu için açmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi öyle bir yazı çıktı arkadaşlar. Web sayfası kullanılamıyor. Ya böyle kullanılamıyor der ya da telefon senin bilmem nesi tarafından engellenmişler. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.